Emel Karahan'a onunla çalışmayacağımızı ilettim.
Yasemin benim sevgilim. Sen ona yemek yapamazsın.
Ben senin oyun oynayabileceğin biri değilim. Eğer Emel doğayla ilgili bir şeyle karşıma gelirse bunun bedelini sen ödersin. Şimdi bu kadınla ilgili bütün gerçeği bana anlatacaksın.
Can Borcu dizisinin geleceği hakkında konuşacağız. Bu bölümde neler olacağını, Yasemin ile Çınar arasında yaşanacakları ve Emel'in Mehmet'i nasıl zorlayacağına hep birlikte bakalım. Ama öncelikle Can Borcu dizisinin reytingleri gerçekten pek iyi gitmiyor. Eğer bu bölümde de beklenen seviyeye ulaşmazsa, dizi erken final yapma tehlikesiyle karşı karşıya kalabilir. O yüzden, Can Borcu'nun erken final yapmamasını isteyenler, videoyu beğenin ve yorumlarda kendinizi gösterin. Hep birlikte destek olalım. Emel, Mehmet'i kendi tarafına çekmeye çalışacak ama Mehmet, Emel'in oyununa gelmeyecek gibi görünüyor. Hatta Emel, Mehmet'in eşini araştırmaya bile başlayacak. Durum daha da gerilecek çünkü Emel, Mehmet'i doğa üzerinden tehdit edecek. Kendisiyle iş yapmaması halinde, doğaya olan gerçeği açıklayacağını söyleyecek. Kısacası işler bir hayli karışacak. Eğer daha fazla video ve analiz görmek isterseniz, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi bakalım, yeni gelişmelerde görüşmek üzere.